Herkese merhabalar. Bugün yine erkek erkeğe sohbette karşı karşıyayız arkadaşlar. Bayağıdır görüşemiyoruz. Sizden çok özür diliyorum. YouTube'a video da atamadık. Şimdi bana gelen sorularda uzun zamandır bakıyorum. Dikkatimi çeken bir sorular var. Sertleşme bozukluğu için herkes bir tedavi öneriyor. Herkes bir tedavi öneriyor. Gelin bu tedavileri derinlemesine inceleyelim. Arkadaşlar evet, sertleşme bozukluğu için herkesin bir fikri var. Hele Google'a yazdığınızda, Doktor Google'da kafanızı karıştıracak çok içerikler var. Gelin ben size bunu nokta atışı anlatayım ve siz artık neyin doğru olduğuna mantıksal çerçevede farkı görün. Şimdi arkadaşlar benim gözümde, yani benim gözüm aslında Avrupa Üroloji Derneği ve Amerika Üroloji Derneği'nin mevcut resmi bilimsel çalışmalarda yayınladığı tedavilerden bahsetmek istiyorum. Bu tedavileri size çok hızlıca anlatıyorum. Bu tedavilerin ilk başında birinci sırada tabletler geliyor. Bu tabletler nedir? Örneğin Tadalafil grupları, ya isim veremiyorum reklam oluyor ama C ile başlayanlar, V ile başlayanlar. Bu aldığınız haplar, tabletler sizde mevcut penisinizdeki kan dolaşımı arttırarak sizi ilişkiye hazırlamak içindir. Fakat bu tedavi grubu ilk basamaktır. İlk basamak tedavi grubu evet belli bir süre sizlerde işe yarayabilir. Bu hapların içinde penis içine yapılan iğneleri de karıştırabilirsiniz. Çünkü bunlar ikisi de medikal tedaviler. Şimdi kısa zamanda sizde güzel sonuçlar verse de ileriki zamanlarda çoğu zaman down yapabilir. Neden down yapabilir? Çünkü bu tabletlere belirli süre alışıyorsunuz. Belirli bir süre sizde bağışıklık gerçekleştiriyor. Sizde kalp, tansiyon, şeker gibi hastalıklar varsa bu hastalıklarınıza zarar verebiliyor. Yani neticede kimyasal olan tabletleri kullanarak hiçbir zaman kalıcı bir çözüm yaratamayız. Bunlar sadece sizin gününüzü kurtarır. Bunu zaten ben tüm videolarımda başlıyorum. Ama tabii ki de bir gerçek var ki bu tabletler de tedavi basamaklarının ilk giriş segmentlerinde her zaman kılavuzlarda yerini almıştır. İkinci tedavi basamaklarına bakalım. Şimdi bunlar da aslında en güzel benim her zaman size savunduğum, siz bazen ne kadar ticari olarak da algılasanız her zaman kılavuzların savunduğu Avrupa Üroloji Derneği'nin guideline'ında da Amerikan Üroloji Derneği'nin guideline'ında da savunduğu tedavi eswt, selfeswt. Çünkü eswt tedavisinin bugüne kadar bilinmiş bir yan etkisi yok. Yani size bir zarar vermez ve amacı bir kalıcı çözüme ulaştırmak. Self eswt teknolojisi de daha fazla seans alarak daha güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Ve her zaman evinizin çekmecesinde bulunduğundan dolayı yarın bir gün diyabete bağlı, tansiyona bağlı, mevcut altta yatan bir kronik hastalığınıza bağlı şikayetlerinizde tekrarlaşma olsa dahi elinizin altında bir cihazla kendinizi evinizde tedavi etmenize yardımcı olabilirsiniz. Eswt tedavisi günümüzde guideline'a girmiş, yıllardır kullandığımız ve yıllardır her üroloji uzmanının sevdiği bir tedavi metodudur. Klinik çalışmaları mevcuttur. Onun haricinde şu an hastalar bize şeyi de soruyor. PRP, kimisi de P-shot diyor. Evet, PRP, P-shot'ın faydalı olduğuna dair çalışmalar mevcut. Ama ve lakin kesinlikle bir kalıcı çözüm olarak çoğu hasta grubunda, hele hastaların altında sistematik yatan hasta varsa tek başına tedavide yeterli bulamıyor. Ama bunu kombine, örneğin eswt ile kombine tedavi yapabilirseniz daha güzel sonuçlar aldığımızı görebiliyoruz.
Diğer hastalardan da gelen sorular şu. Kök hücre ve egzozom tedavisi. Evet arkadaşlar, şu an yeni bilim bunlar için uğraşıyor. Daha iyi sonuçlar yapmak için, sertleşme bozukluğunda daha güzel sonuçlar doğurmak için. Ama ve lakin güzel gördüğüm hastalar evet lakin oldu. Bunu kesinlikle yalanlayamam. Ama daha klinik çalışmaları tam oturmalı. O yüzden biz de bekliyoruz klinik çalışmaları Avrupa Üroloji Derneği'nden de Amerika Üroloji Derneği'nden de hem egzozoma hem de kök hücreye yeterli bir sonuç gelirse ben de size videoda çekip arkadaşlar aynı eswt gibi yeterli sonuçları yapılmış, yeterli gelişmeler görülmüş, yılını doldurmuş gibi terimler kullanabilirim. Belki 3 yıl sonra, 5 yıl sonra YouTube'da sizin karşınıza çıkacağım, diyeceğim ki yeterli sonuçlar toplandı. Egzozom ve kök hücre artık çok güvenilir. Bunu da belki diyebiliriz. Bu dediğim iki tedavi de şu an ara grupta. Hala daha klinik çalışmaları yapılıyor. Hala daha %100 size kanıt olarak sunabileceğim bir dosya yok. Ama ve lakin çevremizde, sizin de çevrenizde iyi sonuçlar aldığını duyduğunuz hastalar illaki vardır. Diğer tedavi metodu da bilimsel olarak yine bu da bilimsel Avrupa Üroloji Derneği ve Amerika Üroloji Derneği'nin guideline'ında olan tedavi penil protez, halk arasında mutluluk çubuğu tedavisi. Evet arkadaşlar, mutluluk çubuğu son çaredir. Her zaman son çaredir. Neden bunu da son anlattım? Zaten buradan anlayabilirsiniz. Sizler tabletlerden, ESWT'lerden bunları denemenize rağmen hiçbir fayda almadıysanız ve son 6 aydır sabah ereksiyonu dahi bir ereksiyonunuz yoksa, sizin öğlen akşam hiçbir şekilde ereksiyonunuz yoksa, tabletle ya da ESWT'yi denediniz, hala daha bir ereksiyon elde edemediyseniz mecburi olarak artık son çaremiz penil protez kalıyor. Penil protez taktırarak eski hayatınıza devam edebilirsiniz. Biz neden penil protezden çekiniyoruz? Neden ilk başta yapmıyoruz? Çünkü şöyle bir şey var. Korpus cavernosum'a hasar vermek istemiyoruz. Cerrahi bizim en son düşündüğümüz şey. Çünkü cerrahide her zaman komplikasyonlar olabilir. Bunlar olabilir. Veya bir yara kapanmayabilir. Bu tarz şikayetler olabilir. Bundan dolayı en sona saklıyoruz. Bazen hastalar bana geliyor, diyor ki ben bunu çok saçma buluyorum. Lütfen artık bunu öğrenelim. Hasta diyor ki ya ben direkt penil protez taktırmak istiyorum. Hastaya bakıyoruz, sabah ereksiyonu var. Bir ereksiyonu var. Ya bu üşengeçlik arkadaşlar olmaz. Biz sizi durduk yere ameliyata yönlendiremeyiz. Bakın cerrahi kolaylığı gibi yanında getirdiği bir dünya komplikasyonlar da var. O yüzden bunlarda bilinçli olun. Biz size cerrahi önermiyorsak son raddeye kadar eswt, tablet gibi tedavileri denemeniz lazım. Artık son çıkış yolumuz kalmadığında cerrahiye başvurmamız lazım. Lafı özetliyorum. Şu an klinik çalışmaları olan tedaviler birinci basamakta tabletler, tabletlerin eksilerini ve artılarını anlattım. Hatta diğer videolarda da var, izleyebilirsiniz. İkinci basamak self eswt. Eğer bu iki basamakta hiçbir yanıt, sıfır yanıt, sıfır ereksiyon, hala daha bir mutluluk yoksa penil protez. Şu an bizim guideline'larda 3 tane tedavi metodumuz var. Aklınızı kurcalamayın. Ben size tüm tedavilerin eksilerini artılarını anladım. Doktor Google'a girdiğinizde çok akıl karıştırıcı şeyler var ama sizler Doktor Google'a değil de bir Avrupa Üroloji Derneği'nin sitesine girseniz, bir makaleleri okusanız aslında bu üç şeyden, dünyadaki şu an ereksiyon tedavilerinin bu üç şeyden ibaret olduğunu bilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.